Arkadaşlar bu videoda e, oyuna yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ben arkadaşlar birkaç yer falan oynadım. Gel, yeni güncellemede arkadaşlar gördüğünüz gibi e, mağaza falan. Bende bin iki yüz altmış var. Bu videodan sonra bu videoda bin altı yüz altmış olacak. bin dört yüz altmış olacak. Bizim kulüp hızlı ilerliyor. kırk bir bin beş yüz kırk yani. Çok hızlı ilerliyoruz. Dükkanda bir şey var mı? Evet. otuz bini beş yüz doksan, beş yüz doksan dokuz elmas. Ya arkadaşlar bu arada toplam sanırım yirmi bir yirmi iki bin civarında bir şey kazanacağız. Etkinlik boyu toplamında sanırım. Bir dakika, birinde yirmi beş yüz diyor. Bir dakika, buna bir bakalım. Bakın. İlk gün aldık bin. yirmi beş gün sürecek etkinlik bin. bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz. Yok. üç bin üç yüz, üç bin dört yüz, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüz, dört bin dört yüz, dört bin beş yüz, dört bin altı yüz. Sadece arkadaşlar buradan toplam etkinlik boyu dört bin altı yüz. yirmi dört günü de üç yüze çarpınca, yok bir dakika, üç yüz mü dört yüz mü? Hmm. dört yüze çarpınca yirmi dördü yirmi beşi mi? yirmi beşi dört yüze çarpınca on bin, bir dakika, on bin yapıyorsa hmm, günlük buradan altmış, altmışla da yirmi sekiz gün. Burada başka bir gün sayısı diyor ama yirmi sekiz günde altmışla çarpsak hmm, bir dakika, to Aa, bir dakika, toplamda biz arkadaşlar, aha, iyi veriyor ki. Biz toplamda arkadaşlar neredeyse bir dakika on bin <gasps> arkadaşlar bir on yedi bin falan sanırım sadece bu günlüklerden veriyor. on altı on beş bin falan. Evet. Toplam etkinlik boy sanırım bayağı bir alacağız. Etkinlik ama tam olarak ben gününü anlamadım. Çünkü bir yerde yirmi sekiz diyor, bir yerde yirmi beş diyor. Aga botlar geldi. Bu arada arkadaşlar otuz bin kupalarda falan sense kulübe gelebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. iki yüz elli iki aboneyiz. Bu arada arkadaşlar ben o Poco videomdan sonra arkadaşlar Desper'de Poco'nu aldım. Şu an Poco'm on dokuz rank. Poco'nu yirmi bir rank gibi bir ranka getirince on seviye yapacağım. Sonra yirmi Poco'nu istiyorum yirmi dört falan. Aslında Poco yirmi beş yapılacak bir karakter. Ama biraz şey var. Mesela ne bileyim.
Oha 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 oha. Öleceğim lan, bu botlar ne olmuş böyle bu botlara? Bot yok sanki, gerçek oyuncular lan. Nasıl botluk? Aga internet. Ultim gitmedi bakın. Ben Max'te eskiden iyiydim. Şimdi çok iyi değilim. Bakın öldürdü. Max'te ben çok iyi değilim şimdi. iki üç yıl falan önce eskiden, iki yıl falan önce iyiydim. üç yıl önce falan. Oyun açılabilir misin? Açılırsın tabii, açılırsın. Ha, elli bin olmuş. Hmm, ne yapalım? otuz üç bin dört yüz doksan iki kupayız. otuz üç bin beş yüz kupa oluyoruz arkadaşlar. Ben son oyunuma Brock alacağım. Bir de Poco alacağım. Poco alabilirim ama Brock alacağım. Bu arada arkadaşlar Brock sahiden kullanmamın sebebi eski ve oldu yani. Oldu olduğu için kullanıyorum. Yoksa yani mesela benim Brock'um bu e, Brock sahiden başka daha iki, iki tane de daha iyi kostümüm var. Ama nostalji, nostalji. Aa, oyun garipleşti, oyun garipleşti. Botları veriyor. Beleş win. Şimdi bir dört beş oyun daha girerim. Hepsine botlar versin. O kadar beleş kupa olur. Aslında botlar da çok zayıf değil ama yine de çok da güçlü değiller. Kıramadın mı? Kırdın. Şöyle kırılmayacak bir tane vuralım. Ne yapıyorsun sen? Nasıl botsun? Sahte bot. Bot falan değil, adam nasıl hızlı hızlı vuruyor. Oha, böyle bot mu olur lan? Böyle bot olmaz gibi. Bota benzeyen pro yaratmış. Bu ne? altı yüz dört kupa. Son maçımız mı? otuz üç bin beş yüz geliyorum bu arada. Moyen'i alacağım ben. Moyen'i alacağım. Moyen güzel karakter bu. Moyen'i arkadaşlar, Moyen'i alıp bir dokuz seviye falan yapıp bir yani altı yüz elli yedi yüz civarı bir kupaya getirmek istiyorum. Çünkü Moyen çok güzel karakter. Ulti desen güzel. Hani mesela ben geçen bir tane... Oo, iyi verdi bu kez rakipleri. Ne? Oha! Adam efsanevi üç Satürn şöhreti de. Yani biraz zor bir rakip verdin. Oyun Supercell. Ee, kardeş e, sen bir git. Ben şuraya gideyim. Aga yanlış aksesuar almışım. Yok, yanlış almışım. Ben ben aksesuarımı kullanmadım hiç. Aga ben de şimdi atlayacağım diye düşünüyorum. Yanlış aksesuarı neden almışım ama ben. Aga kötü oldu bakın bu. Çok kötü oldu. Yanlış aksesuar aldığım için sekizinci oldum, eksi beş.
Ama bu def bu kez zor rakipler var. Bunlar yani öylesine küçük çocuk gibi rakipler. Ama benim internette küçük çocuk gibi oynayamıyor. İnternet oynar mısın? İyi ol. Ama Brock hala bence güzel bir kostüm. Bir kişi hızlıca öldü. dokuz kişi var. Nasıl saldırmışsa direkt adam kendini öldürdü mü? Ne yaptı? Colette. Colette ölüyorsun Colette. Ölüyorsun, öldün. Çünkü burada gamer oyuncu var. Akıllı olacaksın. Benim de internetim ama akıllı olmuyor. Neden? Sen şuradasın. Buradasın. Buradasın. Buradasın, ölüyorsun. Gamer oyuncu varsa baz olsan da yaramaz hiçbir şey bu. Arkadaşlar bu iz videoyu izleyen sen kanala abone olun arkadaşlar. Çünkü hani iyi gidiyoruz. Bu gidişle en geç iki aya, hatta bir aya üç yüz abone oluruz. iki aya belki de beş yüz abone oluruz. Aga aga. Brock, akıllı mı olmak istersin yoksa bana saldırıp ölmek mi istersin? Hangisini söyle istersin? Teddy, sen beni nasıl öldüreceksin? Te git lan git. Aa öl, öl. Lan bu ne yapıyor? Aga öldürdü. Bir şey olmaz arkadaşlar. Üçüncü oldum. Arkadaşlar kaydı bir durdurmuştum. Kaydı yeniden açtım. otuz üç bin beş yüz kupa olmama son iki kupa. Bu maç arkadaşlar ilk beşe girdiğim an otuz üç bin beş yüz. Arkadaşlar istediğim o kırk bin kupa falan olmak. Oo. Colt biraz Ice Boy var orada. Ama Daryl da biraz şey güçlü gibi duruyor. Ne yapacağım Mandy? Sen bana ne yapacaksın Mandy? Ne yapacaksın? Ne yapacağım bana? Ne yapacağım Mandy? Colt. O Colt ne yapıyor cidden? Adam ölüyor, ölüyor. Lan vur. Ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun aga? Ne yapıyorsun sen? Boş ver arkadaşlar. Herkes orada şu an. On lan. İki vuruşu ben öldürebiliyor. Oha. Ne ama iyi karakter, sadece oynaması zor. Şuradasın, şuradasın. O tekte attım direkt. Ice Boy gidiyor, bay baylaş, bay bay oldu. Kar adam gitti. Kar olan. Hı. Sen ölmedin mi? Ananı. Aga hasar vermiyor hasar. Aa öldürdü. Ve arkadaşlar rüyamızda otuz üç bin beş yüz oluyoruz. iki eksiyoruz. otuz üç bin dört yüz doksan altı arkadaşlar. Güncelleme bence güzel ama çok güzel haritalar gelmedi. Yani mesela ben isterdim ki hangi harita gelebilirdi? Mesela ben ara mağarasının oyuna yeniden gelmesini çok isterdim ama gelmedi. Neden? Çünkü oyun hata.
Lan! Oyun şaka mısın? Adam güneş şöhreti. Oha lan, adamın oyunun verdiği rakibe bak. O, bu arada arkadaşlar geçen bir tane rakip vardı. Yani işte düelloda. Adam yetmiş bir bin kupa, bakıyorum adamla berabere kaldık da düelloda. Son orada Poco yok, hangi karakterdi? Sanırım Eve'di. Son anda bir tane vurdum, berabere kaldık. Adamın kupasına baktım, yetmiş bir bin kupa. En yüksek çıktığı yer Master. Sonra arkadaşlar adamda güzel bin üç yüz kupa karakterler, bin iki yüzler, ne bileyim binler. Yani adam bildiğim pro oyuncu. Ama bana karşı çıkamadı. Neden? Çünkü bana hiç kimse karşı çıkamıyor. Lan çok iyi karakter bu. Ama arkadaşlar onda daha böyle birbirlerine yani benzeyen, birbirlerine benzeyen tarzda karakterlerdi. Rakiptekiler de bendekiler de. Ama yani mouse ne alaka? Mouse ne alaka? Brock ne alaka? Ama mouse'u açsam güzel olur arkadaşlar. Aa, bu kez Ananı Master. Oha, Master verdi. Ben bir şaşırdım arkadaşlar. Sandım ne bileyim adamlar çok şey değil de Master var mı? Adam beni yani ama artı işte. Ama benim internetim işte. Vuramadım aga. Spike'cığım gidebilir misin? Gidebilir misin? Gitsen güzel olur Spike. Aa, şurada bir Mortis var. Hello diyor. Ben de sana hello derim Mortis. Nasıl? Sen hello mu istiyorsun? Hello derim sana. Sen Cristiano Ronaldo değilsin ama. Sahtekar. Aga adam hızlıdır. Fi fi vuruyor, öldürdü. Bu arada çok iyi oyuncular vardı. Rakipler bence bir kırk ile yetmiş falan arası. Çünkü adamların oynanmak yöntemine bakıyorum. Adamlar ölmemiş. İlk ölen ben olmuşum. Adam şimdi iyi karakter. Carl alayım ama Carl'la bu hesapta kostüm yok. Yeter ya, Mortis alıyorum. Hem de gidiyorum düelloda. Şimdi adamlar içimizden geçecek. Zor rakip olabilir. Ee, sen ne, nasıl bir rakipsin? Ee, biraz şey misin? Aga bu harita oyuna ilk kez düellonun geldiği zamanlardaydı be. Yani bu haritada eskiden oynamıştım. Sanırım o, o harita, o harita. Aga eskiden burada bir şey Gale falan alanlar vardı. Düello modu oyunu ilk kez geldiğinde bu harita vardı o. İlk kez bu harita gelmişti düello modunda. onuncu sezonu sanırım.
Güzel zamanlardı ama o zamanlar. Lan sen nasıl vuruyorsun? Adam donuyor yine vuruyor. Adam yani Gale oynamıyor. Gale'i yaşıyor yani. O derece oynuyor. Yani çok iyi oynuyor arkadaşlar Gale'le. Lan git lan. Adam bir dakika olmadı sanırım yani bu kadar yani surat suratla yani biraz şeydi. elli beş bin diyor. Çok diyorsun. Bir dakika o değil mi? Bir dakika. Bunun bu, bu şu Mars şöhretinin ama bu. Mars şöhretinde değildi o. Bir dakika şu maçtakilere de bir bakalım. elli iki bin çok güzel. elli iki bin çok güzel bir kupa. Yani güzel bir rakip. elli iki bin rakip güzel. Oo, aynı oyuncu. Lan ne istek atacağım adama. kırk dört bin çok güzel. elli iki bin ooo. Arkadaşlar sanırım ben yanlış anlamışım. Ben otuz üç bin değilim. Sanırım ben kırk üç elli üç binim. Onun için o kadar veriyor. Sanırım ben yanlış görüyorum kupamı. Lan bu ne rakip? otuz sekiz bin tamam deriz. otuz sekiz bine tamam deriz. otuz dokuz bine de tamam deriz. Bu arada bu adamın birinci olması bir de Mortis'i de çok garip. Helal yani iyi oynuyor. Ben Mortis alacağım bundan sonra. Lan elli beş bin diyor. Aga bunlar ne yüksek rakip. Oyun yani biraz yüksek rakip veriyor. Mortis Ringaraftu. Ringaraftu Mortis yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Ringaraftu yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Çok az bir çok az, az bir abone kaldı. iki yüz altmış abone olmamıza sekiz abone kaldı. Bu videoyu izleyen sen abone olsan abone ola basabilirsiniz arkadaşlar. Hem ücretsiz hem de çok kolay yani. Abone ola basınca abone olmuş oluyorsunuz. Ee, her videomu bilmek için bildirimleri de açınca artık her videom ne video atsam biliyorsunuz direkt. Her şeyi biliyorsunuz. Bence mantıklı. Sen de bir yeter. Lan Crow almış uzaktan uzaktan vuruyor. Şimdi ben de sana hmm, Mortis'le yakından yakından vuracağım. La sinir ettin ama sen adamı sinir. Canım bir toplansın da. Canım toplanana alan geliyor. Saldır. Ne? Ne? dört bin vurdu lan dipten. Ananı lan. Adam nasıl dört bin vuruyor ama benim dört bin canım kaldı. Adamın dibine girdi ben öldüm. Biraz garip. Lan sen nasıl vuruyorsun aga? Sen nesin? Crow'un kralı mısın?
What? Arkadaşlar e, e, lütfen arkadaşlar söylüyorum, yorumlara yazın. Adam nasıl beni öldürüyor? üç bin dört yüz bin canım var, beni öldürüyor. Nasıl oluyor? Sanırım bir şey var. Nasıl ne bileyim yani, bu ne? Adam öldürüyor anca beni lan. Bir şey var bu Crow'da, bir şey var. Görüyor musunuz? dört bin canım var, öldürdü. Bir şey var Crow'da, bir şey var. Cidden bir şey var işte. Bu Crow'da bir şey var. Ben bakayım ne var? Hadi düzenli. Aa. Spatula bizde de olsaydı keşke. Bizde de spatula olsaydı. Paketlerde spatula yok ama. Bizde de bir spatula olsaydı Crow'u şimdi yirmi beş rank yapardık. Ama işte bizde yok, şanssızlık. Daha bir oyun kazanacağım burada. Uzun çekti. Artık her şey arkadaşlar bitiriyoruz. Çok kolayından. Tabii ki gidip mesela spatulası olan bir Crow verse adam yine yenecek. Crow olmasın. Piper. Pipet Piper verdim. Ben de Byron. Byron'dan Piper. Aa, Grom var. Bu arada arkadaşlar ben eski hesabımı buldum. Ama hala giremiyorum hesaba. Çünkü yazınca tüm bilgilerini oyun diyor ki bu hesabı bulamıyoruz bu verilerle. Yetmiyor bu veriler bize diyor oyun. Sen ölür müsün? Ölür müsün? Ölürsün. Ölür müsün? Ölürsün. Ölürsün. Goodbye. Bye bye. Çok kolay. Easy win. Easy win. Bu maçı kazanan Yete Gamer oyuncu bu maçı kazanıyor. Dırıt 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 dırıt. Ve gidiyoruz. Adam A F K değilmiş. A F K olmayan adam yapmışlar. Crow var lan. Şimdi Crow aldı. Bu spatula basacak. Piu öldüm. Spatula bastı, öldüm. Ne yapıyor lan Grom? Ne yapıyorsun Grom? Grom ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Sen Ruffs mısın? Ruffs'ın ultisi mi var? Sen de Ruffs'ın aksesuarı mı var? Ultisi mi var? Ne yapıyor bu? Bakın bu çok kötü güncelleme olmuş. Yani Ruffs'ı bildiğin bu Ruffs değil. Bu Ruffs'ı şey e, Ruffs'ı Albay Ruffs'ın birleşimi. Başka bir şey değil. Ruffs mı değil? Aa, ne yapıyorsun? Grom sen Ruffs'la birleşmiş mi? Ben konuşamadım. Cidden çok garip bir güncelleme ama mesela şimdi Crow bana vuracak, spatulasını koyacak, sonra artık öldüm gitti. Şimdi Crow beni öldürecek kolay.
Ayka. Senin ben diyeceğim ha. Ben öldüremeyeceğim. Bir dakika. Spatulası yok sanırım bu. Bu spatulasız Crow. Neden aldın o zaman? Ama değil, sanırım spatulası var. Emin değilim arkadaşlar. Acaba var mı? Uzaktan uzaktan sana vurabilirim. Spatulası yanımda dönse kötü olur benim için. Spatulanı çek üstümden. Seni kötü çocuk. Spatulanı çek dedim ama çekmedin, o spatulası yokmuş bunun ama uzaktan vuruyor. Ben ne yapayım? Bu arada iyi bir şey verdi. Bin verdi. üç. Güzel. Hmm. Star hediyesi kalsın, bunu alacağım. dokuz yüz kırk bir hala. O kalsın arkadaşlar. Boş. Zaten Star hediyesini açıyorum. Bir, bir şey vermiyor. Sıcak patates. Patates arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, patates yiyeceğiz. Şimdi oyunumuza gelelim. A few minute moments later. Aa, değişti ekran. Güzel bu. Ama tek garip bir şey yani, bir karakteri buna dönüşüyor, bir karakter ona dönüşüyor, bir karakter şuna dönüşüyor, buna dönüşüyor. Onda bunda şunda oluyor. Eee şimdi ne ne diyor diyor arkadaşlar Lu. Bak neden dislike atın? Dislike atınca bazı insanlar sanırım yani ne yapıyorlar? Dislike atınca ne oluyor yani? Dislike bence çok gereksiz bir şey. Yani mantıksız bir şey. Ama bizimkiler bir şey yapmıyor. Çok mu bu? Bakın botlar arkadaşlar şu an çok güçlüler. Gerçek oyuncular gibiler. Sanki gerçek oyuncular. Really diyor arkadaşlar. Low diyor tabii bunu. İnternet ise oynayamazsın diyor. Şu bence şu garip yani. Draco çok garip. Çok çok garip hem de. Garip ve kazanıyoruz. Y T Gamer oyuncu. Baba Pro'yum diyor ve maçı kazanıyoruz. yüz ilk zafer bonusu. Teşekkür ederim oyun. Ender. bin üç yüz altmışla buradan alabileceğimiz bir şey yok. Yani bunları da arkadaşlar almayın. Mantıksız. Alacaksınız arkadaşlar, siz söyleyeyim. Kostümlü bir şey. Kostüm yoksa ama on bir bin mesela almayın. Mesela bunu ne bileyim sekiz bin dokuz bin halini alın ama on bir bin de almayın. Çok boş şey. Gereksiz yani. Toplam yirmi bin falan sanırım alacağız bu etkinlikten. kırk bir bin. Bizde çok aktif şu an yok zaten. üç bin yedi yüz altmış üstünde. Ha, elmas da. Sen ne kadar elmas vermiş o. Arkadaşlar artık hoşçakalın, bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın ki en gece bir ay içinde üç yüz abone olabilelim. Like atmayı da unutmayın ki iyi bir like sayısı gelsin. Like like like. E, surprise yapın arkadaşlar. Sonra like like yapın. Hoşça kalın. Bay bay.